Günaydın. Günaydın. Buradayım. Şimdi arkadaşlar, ee, bir süredir çadır kampı yapıyordum biliyorsunuz. Ee, dağda bayırda. Ya da sessiz ıssız bir koy bulmuştum orada. Ee, neydi o? Aya Nikola Kilisesi. Ve onun altındaki tepe koy. Tepe koyda. Sonra dağa çıktık. Sonra Mavi Koy'a indik. Sonra bilmem ne yaptık. Şudur budur. Derken e, buradaki şelale var. Bir tane ya burada çok rüzgar esiyor ya. Neyse dışarıda durmak istiyorum ama. E, burada bir tane şelale varmış. Daha doğrusu iki tane şelale varmış. E, bir tanesi küçük şelale, bir tanesi büyük şelale diye geçiyor. Bayağı yaratıcı olmuş. E, oraya doğru dün ben yola çıktım. Bu arada ben şöyle bir şeyle karşılaştım, problemle. Benim e, anahtarım, kapı anahtarım kırıldı. E, yedekleri de bir türlü bulamadım. Yaptırayım dedim. Bir toplu yedek yaptırmıştım. Onu kaybettim zannedersem. Ne yaptığımı bilmiyorum. Bir yere atmışımdır kesin ama. E, sonrasında yaptırmak için adaya da bir tane anahtarcı var. O anahtarcıya gittim, verdim. Ha, bundan da bir top yaptır. O kırık parçaları da götürdüm. Yapılıyor. Tam güzel bir noktadan kırmışım ben. Ayarlı. <laughs> Neyse. Ee, yapılmadı. Ee, oldu olmadı bilmem ne derken ben e, şey yaptım. E, biraz tez canlılık var biliyorsunuz. Ya da fark etmişsinizdir. Bastım gittim vapurla şeye, Çanakkale'ye gittim, yaptırdım, geldim. Sonra bu şelale e, fikrini düşündüm. Olur mu olmaz mı? Olur, niye olmasın? Ayağımın tozuyla gittim hemen. E, anahtarlarımı aldım ya, zaten sevinçliyim, mutluyum, onu kutlamam lazım benim. Ee, adada ha, e, bir hazırlığımı yaptım. Noktalarımı belirledim. Ee, alışverişimi yaptım. Sonra yola çıktım. Yola çıktım ama böyle bir noktada durdum ben. Şurada da bir çeşme var şimdi. Ee, çeşmenin orada dedim durayım sabah, e, orada elimizi yüzümüzü yıkarız. Bir suyun başında bir de şöyle güzel bir bak manzara var. Gördün mü? Şu manzarada şöylece durayım dedim. Çünkü gideceğim noktada <coughs> arabaya koyduk ya karavanı. Ee, o noktadan sonra yürümem gerekiyor. Hani e, arabayla direkt şelaleye kadar gidilmeyecek. Çok güzel. Tam benim istediğim gibi ama <coughs> hani gece e, saatine kaldığım için alışverişti, şuydu buydu zaten e, merkezden de e, Çanakkale merkezden de buraya oldukça geç bir saatte döndüm. Dedim ki gündüz gözüyle e, gözüm göre göre sağlam bir yere karavanımı bırakayım. Sonrasında da yükleneyim çantamı, Kampa. O şelaleleri bulayım dedim. Saat dediğim gibi saat sekiz buçuk dokuz. dokuz. Ben çoktan kahvaltımı falan yaptım. Ee, az sonra da bu çantamı falan hazırlayacağım. Rotama tekrar rotamı tekrar kontrol ettikten sonra yola düşeceğim arkadaşlar. Şurada da bir tane küçük ev varmış bak. Şöyle bir yol gidiyor. Nereye gidiyor acaba ya? Patika bak o. Ağaçlık mağaçlık bir şeyler var orada. Oraya bilmiyorum. Oraya bakacağım ben. Çeşmenin karşısı. Buranın suyu da içilmiyor ya. Hani böyle ka- e, tam kaynağını bulamazsanız tuzlumsu böyle de- değişik bir tadı var. E, adanın suyu öyle arkadaşlar. <coughs> Ben elimi yüzümü bile neredeyse şeyle yıkayacağım. Hazır suyla yıkayacağım burada. Ben beğenmedim suyunu. Aksın dursun orada çeşme. Neyse. Hadi yola düşelim. Evet. Arkadaşlar keyifli keyifli ben rotama giderken birden pas diye bir ses geldi. Ee, geçen yolda yapılan hava hortumunun kısmı gene patladı. Arada bir patlak vardı. Oraya e, resmini çekmişimdir. Buraya koyarım. Bir ustayla görüştüm. Dedi benim işim var şimdi falan dedi. Yani bu e, egzoz freninin hortumu arkadaşlar. Egzoz frenine bastığım zaman bir e, hava kaçırma sesi geldi buradan. Bu taraflardan bir yerden daha doğrusu. Sonradan da pas dedi gitti. E, benim bütün hava boşaldı. Aklıma böyle bir fikir geldi. Hani bu hortumu kestim patlak yerinden şuradan. Katladım ikiye. Şimdi sıkıca bir bağlayacağım. Bu şekilde merkeze doğru hareket etmeyi düşünüyorum. Orada da tamirini yaptıracağım bunu. Bakalım nasıl olacak. Şimdi sıkıca iple de oraya bağladım ben bunu. Bir daha doladım yani. Artık kaçırır mı kaçırmaz mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. Benim merkeze kadar atsa yeterli. Şu an için. Deneyelim bakalım. Arkadaşlar o da olmadı. O bantladığım yerden tamam hava vermiyor ama hava da doldurmuyor. Anlamadım. Usta da insafa geldi. <laughs> Geliyorum ben dedi. Onu bekliyorum şu anda. Bu ana hava dolduran hortum mu acaba patlayan, onu bilemedim. Çünkü e, uçlarını bantladım. Buralardan hiçbir şekilde hava gelmiyor. E, ama hava da dolmuyor. Çok ilginç. Var bir şeyler ama nedir anlayamadım. Bakacağız artık, usta gelsin de.
<laughs> Ee, ya. Neyse. Bunlar da nedir? Bu işin farklı yönleri. Keyif almaya, keyif almaya bakmak lazım. Çok da önemli değil. Şu, tam da köyün yolunu tıkadım mı diye düşünürken arkada bir boşluk varmış şanstan. Her neyse, usta gelince bakacağız artık. Usta geldi. Bir şeyler yaptı etti ama dur bakalım. Araya bağlantı koydu. Şimdilik havamız doldu görünüyor. Tam ustası herhalde bu. Ee, Ayhan Usta sağ olsun. Bakacağız. Adada bir güzel bir usta bulduk zannedersin. Şu anahtar faciasından sonra usta bulamayacağım diye üzülmüştüm de. Neyse. İyice bir kontrol edecek şimdi. Evet, nerede kalmıştık arkadaşlar? Ayhan Usta e, şimdilik beni idare edecek şekilde e, tamiratını yaptı ve gitti. iki yüz elli T L para aldı. Yani gayet güzel. Trabzonluymuş. Ben şu anda aslında <laughs> bu hortumun patladığına sevindim. Bak neden? Az önce söyledim ya. E, her şeyde bir şey vardır. E, bir keyfini almak lazım. İlla iyi bir şeylere kapı açacaktır. Ben adada Ayhan Usta gibi bir ustanın olduğunu öğrendim. Artık karavanımı huzurlu bir şekilde götürüp Ayhan Usta'ya teslim edebilirim. İşini gayet güzel yaptı. Hızlı bir şekilde yaptı. Ee, hatta birkaç kendisi de şuyu buyu bilmem neyi tespit etti. Benim egzoz freninde bir arıza varmış. Onu şu anda iptal etti. Dönüp geleceğim dedi. Birkaç işi varmış. Oğlu da meslektaşım oldu. Olmuş. Bir yere ataması çıkacakmış artık. Onu götürüp getirecek. üç dört gün sonra e, geldiği zaman ben karavanımı teslim edeceğim. Motorundan, e, diğer aksamlarından, ıvırından, zıvırından her şeyine kadar götürüp Ayhan Usta'ya teslim edeceğim. Kaldığımız yerden şimdi devam edelim. Şahinkaya köyünden çıkıyoruz. Adamların yolunu da tıkadık ya. Arkada geçiş yeri vardı ama. <laughs> Hadi gidelim arkadaşlar. Bu arada bu yaban arısı karavanın hediyesi. Teşekkür ederim. Ee, daha önce söyleyecektim, unuttum. Çok güzel bir hediye ya. Buraya astım onu. Yaban arısı.
Evet. Neredeyim? Yine istediğim yerde değilim. Ee, Marmaros Limanı, Marmaros plajı, Marmaros Şelalesi'nin olduğu güzergah e, kapatılmış arkadaşlar. Geçici bir süre orman yangınlarından dolayı kapatılmış. Bundan dolayı ben şu anda Uğurlu'dayım. Uğurlu plajındayım. Ee, hani pes ettik mi etmedik. Ne yapacağız? Uğurlu Limanı'ndan yola çıkacağız. Ee, plajından yola çıkacağız. Burada gizli e, koy var. Gizli koya geçeceğim. Oradan kıyı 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 kıyı. Yine ben e, ormanın içerisinden değil de kıyılardan devam ederek kamp atarak e, yaklaşık üç beş günde yine o şelalelerin olduğu yere gideceğim. Ya da plaja gideceğim, bilmiyorum. Artık yasak olmayan yer nereyse oraya doğru gitmeye çalışacağım. Kıyıdan kıyıdan böyle e, şu anda Uğurlu plajındayım da burayı daha sonra size tanıtırım. Uğurlu plajında e, ücretli duşlar, tuvaletler bilmem neler var. Oldukça da kalabalık kampçılar, karavancılar e, oldukça fazla kullanıyor burayı, rağbet ettiği yer. Buralarda serbest, herhangi bir ücret yok. E, ön tarafa bulunduğum yeri ve numaramı yazdım. Kapılarımı kilitleyip yola çıkacağım. Şimdi hazırım ben neredeyse. Bak çantam orada. Ee, bir haftalık suyum, günlük iki buçuk litreden bir haftalık suyum yaklaşık ve bir haftalık yiyeceğim hazır. Yine yüklendik altmış kilo. elli beşten fazla altmış, altmış kilo rahat var. altmış kilo bir e, çantayla çadırım, tulumum, matım, suyum, e, lazım olacak ıvır zıvır her şey ne varsa e, batar, e, power bankler hepsini yüklendim. Çıkacağım. Canım sıkıldı ya arkadaşlar. Bir yola çıktık. Bir önce e, arabanın hortumu patladı. E, hadi dedik neyse yaptırdık ettik bir şekilde, e, rahat bir şekilde oldu. Tahmin ettiğimden daha kolay bir şekilde oldu. Sonrasında da Marmaros'un Marmaros'un e, kapalı olduğunu öğrendim. Güzergahı Uğurlu'ya çevirdim. Kıyı kıyı kamp atarak gideceğiz şimdi Marmaros plajına doğru. Ormanın içerisinden değil de kıyılardan. Yola düşelim hadi.
Hocam hoş geldin.
Karavanı bıraktım. Uğurlu plajından yaklaşık bir buçuk kilometre uzaktayım ve bir buçuk kilometredir böyle tatlı tatlı. Çok da tatlı değil bazen de. Bir yokuştan yukarıya doğru çıkıyorum şu anda. Ee, yüküm ağır olduğu için ve saat şu anda dört.
Yaklaşık bir buçuk kilometrede, iki kilometrede duruma göre, yolun durumuna göre mola vermeyi planladım. Ee, Uğurlu plajından sonundan devam ettim arkadaşlar. Gizli limana hiç girmedim. Dönüşte artık gireceğiz oraya. Belki dönüşte gireriz. Ama bir şekilde girerim ben oraya. Bu yoldan gelirsem girerim. Öbür yoldan gelirsem belli olmaz. Neyse. Ee, bu yol arkadaşlar böyle bir hafif bir araç yolu gibi duruyor. Bilmem ne gibi duruyor da. Böyle aracınızı falan sokmayın buraya. Özellikle girişte altını kesinlikle vurursunuz. Ee, yürümeyi tercih edin. Mis gibi hava. Zaten bol oksijen. Hemen açılıyorsunuz. Kendinize geliyorsunuz. Ee, bu patika tepeye doğru o, e, iki yerde ayrıldı. E, çatallandı. Sola değil sağa gittim. İkisinde de. Bu şekilde devam ediyorum. Zannedersem o dağın zirvesine kadar çıkartacak o beni. Bakacağız. Yol çatallanıyor burada arkadaşlar. Bak. Bir tepeye doğru. İki şuradan aşağıya doğru. Üç buradan daha aşağıya doğru. Dört solumuza yukarıya doğru. Sol yukarıyı tercih edeceğim. Niyeyse bilmiyorum. Ama oralarda çok merak ediyorum ya. Artık bakacağız. Bakacağız. O taraflarda gideceğim. Yeterince erzağım suyum var zaten. Tırmanalım. Al bak, Gizli limanı da görmedim demezsin. Ben de şimdi görüyorum zaten. Şura Gizli Liman. Uğurlu plajı da hemen şu kısmın arkasında, tepenin arkasında. Uğurlu plajının bittiği yerden yoldan, ya daha doğrusu patikadan ilk solu e, yaptığınız zaman Gizli Limana gidiyor. Ben sağdan sağdan devam ettim, böyle bu yolu takip ettim. Böyle yol orada biliyorsunuz dörde ayrıldı. Soldan devam ettim. Burası nereye çıkıyor? Bu yol niye var? Hiçbir bilgim yok. Ama şurada ne var şurada? Şurada ne var? Onu bir görmem lazım benim. Böyle güzel bir manzara varmış gibi geliyor bana. Bakacağız. Gidiyoruz böylece. O orada bir ahır gibi bir şey var. Bak. Kullanılıyor mu acaba? Kullanılıyorsa su da vardır. Bak keçilerimiz bütün adanın her yerinde, düşüyordum neredeyse. Adanın her yerinde böyle serbestçe geziyorlar.
Yaban hayatı yok yani. Şurayı merak ettim. Siz de ettiniz değil mi? Ne var orada ne? Ne o? Şu anda aktif olarak kullanıldığını düşünmediğim bir çiftlik evi var. Suyu var mı? Suyu var mı? O önemli. Her taraf keçi pisliği, koyun pisliği. Burada yaşandığını zannetmiyorum ama eskiden çiftlikmiş. Suyu var mı? Su kesin vardır ya. Şu ne? Susuz çiftlik mi olur? Şuradan bir yerden hortumlar geliyor. Kuyu suyu. İşime yaramaz. Hiç işime yaramaz. Şu tepeye doğru gideceğim şimdi. Bakalım. Bayağı da tırmandık ya. Orada ne var? Öğrendim ben. Orası neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Türkiye'nin en batı noktası. Türk topraklarının en batı noktasıymış orası. Bak. Şurada Gizli Liman. Şurası Uğurlu Plajı. Karavanımız o tarafta bir yerde. Şu anda buradan seçemiyorum da. Şurası da Türkiye'nin en batı noktası. Hadi gidelim. Neredeyse geldik arkadaşlar. Şöyle bolca düzlük alan. Şurada da bir baca gibi bir şey yapmışlar. Az sonra aşağıdaki mar, e, Gizli Liman'ın mükemmel bir görüntüsü var. Onu göstereceğim size. Önce şuraya bir bakalım. Şaka maka yordu ha. Onu göstereceğim. Ben görüyorum şu anda. Süper. Sen bekle. Önce şura. Bak. Burada taşlardan böyle bir şey yapmışlar. Ne, ne olduğunu bilmiyorum da. İyi al. Ben de koyayım bir taş. Ha, oldu. Hop. Al.
Bitmiyordu. Türkiye'nin en batı ucu neresiymiş? Çıktıkça çıkıyoruz ya. Gittikçe gidiyoruz. Zeytin ağaçları falan var aşağılarda da. Buradaki düzlük alanlarda kurabilirim çadırı. Akşamki rüzgar ne durumda olacak bilmiyorum. Ne taraftan esecek, ne şiddette esecek. En güzeli ben şuraya çantamı bırakayım. Of. Ay. Sırf on beş kilo su var arkadaşlar. Şunda. Litre. Kilo değil, tamam. Kızmayın ama. Kilo litre işte. Yani o kadar yoldan sonra şaşırmam normal. Bak şimdi. Gel sana o limanın, gizli limanın hayatında görüp görebileceğin en güzel görüntüsünü göstereyim. Dön. İşte burası gizli liman. Uğurlu plajı. Türkiye'nin en batı noktası. İşte burası. Türk topraklarının en batı noktası, en uç noktası burası. Batı bu taraf. Bak. Güneşten anlarsınız zaten ya. Ben niye söylüyorsam. İlginçtir ki telefonda çekiyor. Orada bir ağaç var. Ne ağacı bilmiyorum. Aşağıda yüzülebilecek alanlar var mı bilmiyorum. Bak. Farklı bir duygu ya. Oldukça dalgasız bir deniz. Oraya ineceğim ya. Merak. Aa, karavanımı gördüm orada. <coughs> Yaklaşık üç buçuk dört kilometre yürümüşüm. Dolana dolana. İnişli çıkışlı. Çoğunluğu çıkışlı. İniş çok yoktu. Ben şimdi kendime uygun bir kamp alanı bakacağım arkadaşlar. Çantayı da çok yukarıda bıraktık ya. Şuna bak. Size manzarayı göstereceğim diye. Neyse. Şu ta aşağılara deniz hizasına kadar. Buradan da o noktaya kadar, yani en uç noktaya kadar indim geldim. Şu bulunduğum alandan daha temiz, korunaklı bir alan bulamadım. Her taraf çok taşlık ve ağaç yok.
Burada çadır kurma imkanım yok ama yukarıda vardı. Yukarıdansa burayı tercih ettim. Burada çadır kurma imkanım yok. Fakat gölgeden ve e, daha doğrusu güneşten ve rüzgardan burası beni koruyacaktır. Uyku tulumu ve mat yardımıyla geceyi burada atlatırım. Şuraya uzanırım belki ya da yaslanırım, uyurum, bir şeyler yaparım. Burayı taşlarını falan az sonra temizleyeceğim ben. Ee, buraya yerleşeceğim. Şurada bir çalı çırpı var. Şurada bir çalı çırpı var. Küçük şeyler. Ee, bir şeyler yedikten sonra da konservesi, konserve kutusundan da kendime ocak yapacağım. Yine her zamanki gibi. Sonrasında da bir kahve hak ettim. Bir kahveyi hak ettim arkadaşlar. Bu ağaçlar iyi ki var ya. Bak ne kadar güzel. Hafif böyle tatlı bir esinti. Neyse. Ben ortalığı düzenleyeyim de devam ederiz. Oturma ve yatma alanımı temizledim arkadaşlar. Oldukça taş varmış. O taşları falan ayıkladım, temizledim. Şöyle taşlarla sürükledim. Kirini pisini attım. Matımı ve uyku tulumumu atabilirim artık. İşte manzaram bu arkadaşlar. Yani uzun uğraşlar sonunda çok yol teptim ya. Dağ bayır, dağ bayır, dağ bayır. Hani yol düzgündü de gene bir önceki kamp vardı ya. E, Aya Nikola. Oraya kadar yorulmadım. Oraya kadar da yürümedim ama yoruldum. Yalan yok. Şans eseri böyle iki güzel ağaç. Türkiye'nin en batı noktasında. Şans eseri iki tane böyle bir zeytin ağacı buldum. Arasında matım ve uyku tulumumla kalacağım. Elbiselerimi sağa sola çalıların üzerine koydum kurusunlar diye. Yarın tekrar botlarım orada. Yarın tekrar e, bir yürüyüşe çıkacağım büyük ihtimalle. Diğer e, Marmaros var ya, Marmaros'a doğru belki, emin değilim. Az önce kahvemi yaptım ben. Bu barbunya plaki kutusu. Ya normalde sevmem de hem yiyecek oluyor hem de böyle ocak oluyor bana. Ee, <laughs> yani yanlarını alt üst alt üst, bir de tabanını iki üç yerinden deldim. Sabitledim. Kontrollü bir şekilde ateşimi yakıyorum. Üstüne e, cezvemi koydum. Şu anda da bir su daha ısınıyor. Kahvem burada bak. Bardak almayı artık bıraktım. Soda alıyorum. Hem içecek oluyor bana. Su ihtiyacımı gideriyor hem de bu şekilde bardak olarak kullanabiliyorum.
Yaklaşık on litre su, e, altı yedi tane de sodam var. D. Yeter herhalde bana üç gün dört gün yeter ya. on beş litre. Pardon. on beş litre suyum var. Ee, yedi tane de sodam vardı. Bakacağız ya. Günlük iki buçuk litreden en kötü durumda beş altı gün beni idare edecek suyum var. Ee, yiyecek konusunda çok bir şeye ihtiyacım yok. Zaten e, fazla da bir yemekle de işim yok da. Ee, yine, yine de sabah kahvaltısı olacak şekilde. Sabah kahvaltısında işte sucuktu, e, kaşardı. Şu bu bir şeyler getirdim. E, ton balığı. Akşam için yine dondurulmuş ve pişirilmiş hazır ürünler, işte köftedir, dönerdir. E, onlardan birkaç bir şeyler getirdim. Ton balıklarını bolca aldım. Var yani bir sürü de yiyeceğim var. Fazla fazla var yiyeceğim de. E, yanında kraker mraker <laughs> bir şeyler aldım böyle. Benden bugünlük bu kadar olsun o halde. Yarınki yürüyüşümüze hazırlanmak için şimdi dinlenmeye koyulacağım ben. Yarın oldukça fazla bir yürüyüş yapmayı planlıyorum. Ee, bir on dört kilometre mi? Daha da fazla belki ya. Emin değilim. Bakacağım işte. Yarın sabah e, olduğu zaman net belli olur. Haritadan bakacağım. Şimdi telefonu tam şu noktaya koyunca, şu nokta bak çöp torbam düştü. Şu noktaya koyunca biraz çekiyor. Ee, oradan bakmaya çalışacağım ben. Şimdi de şu manzaranın eşliğinde düşüyordum ya lan. Şimdi de şu manzaranın eşliğinde kahvemi yudumlayıp keyfime bakacağım. Bana destek olmak isterseniz abone ol diye bir düğme var ya aşağılarda. Ona basın. Videoları beğenip yorum yapın, yeterli benim için. Teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Yarın sabah görüşürüz.